İrem Hanım az kaldınız bugün.
Bugün yorgunum biraz. Bu kart geçişte çalışmıyor.
Bir bakayım.
Deniz. Deniz. Deniz.
Yiğit? Duymadım, affedersin.
Yine dalgınsın.
Sen yoksa buraya mı geliyorsun?
Yoksa derken?
Yani şaşırdım anlamında. Yoksa hoş gel tabii ki.
Tesadüfe bak. Ben de yeni kaydoldum buraya. Öyle dergiye en yakın yer burasıydı. Akşamları iş çıkışı gelirim, stres atarım falan dedim ama harika oldu.
İyi yapmışsın.
Sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim ya. Uykusuzluk falan yani bugün bir de spor yaptım, çok yoruldum.
Her zaman kötü bir yalancıydın. Aynı şimdiki gibi. Gel yürüyelim mi biraz? Açık hava belki moralini yerine getirmeye yardımcı olur. Ne dersin? Yürümek iyi gelmedi galiba.
Yok, ondan değil.
Hayır, yoksa koşalım.
Çocukken babamla çok oynardık.
Hadi ya, hiç hatırlamıyorum.
Ha, siz taşınmıştınız çoktan.
En son ne zaman oynadın?
Yani çocukken.
Gel benimle.
Ne oldu?
Gel, gel. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Ya böyle oyununuzu böldük ama birlikte oynayalım mı? Hanımefendi eski basketçilerden. Efsane sahalara geri dönsün istiyoruz.
Tabii canım, yani bir Michael Jordan vardı bir de ben.
Abi benden. Abla da benden o zaman.
Ver bakalım o zaman çantanı.
Sert oynarım ona göre.
<laughs> Hadi bakalım.
Vay. Şimdi şartlar eşit. Hadi.
Hey! Ya faul yapıyor. Hadi ama ya. Faul yaptı.
Yes!
Gördün değil mi ama? Faul yaptı bana.
<laughs> Tamam, tamam. Tamam. Gördüm. Gördüm. Tamam.